Merhaba değerli canlar. Birkaç gün ara vermiştim. Yayın yapmadık. Sebebi de şuydu, yani tembellikten, ihmallikten değil de. Bilenler biliyor, bilmeyenler için söyleyeyim. Kemoterapi alıyordum ta ne zamandan beri? 4 aydır. O bitti. PET diye bir şey çekim yaptık. Orada da kullandıkları ilaçlar falan bir hayli beni yordu, zorladı. O PET çekimde bir makinenin içine giriyoruz. İşte paldır küldür adamı zora sokuyor. Onun şeyi vardı birkaç gün, o yüzden zihnimi toparlamam zor oluyor. Gerçi merak edenler de yoktu. Merak edenler de kimdi? Kendi ailemden Tokat'taki kardeşlerim ve diğer bazı dostlar. Herkese esenlikler diliyorum. Epeydir Yunus Emre'yi ihmal ettik. Yunus Emre'den birkaç tane deyiş okuduk da bir ara verdik. Şemseddin Sivasi'ye çok yönlendik. Bugün Yunus Emre'nin dünyaya veda eden Nutku Şerif'ini okuyacağım. Şerhe gerek yok, hepsi açık zaten. Daha önceden görevini tamamladığına dair bir deyişini paylaşmıştık. Yani dünyaya veda etmeden evvel hani ne diyordu? Atımız eğerlendi, eştük elhamdülillah. Halka taptuk manisin, saçtık elhamdülillah diye devam eden bir nutku şerifi vardı. Onu paylaşmıştık. Orada görevini yaptığını anlatıyordu. Yani sonunda da diyordu Yunus miskin çiğ idük, piştik elhamdülillah. Piştim, görevimi yaptım, Tapduk Emre'nin manasını ehline verdim diyordu. Burada da gitme zamanını anlatıyor. Bu şiirini, deyişini herkes biliyor. İlahi olarak da söylendi. Efendim, TRT'de bile çok defa söylenen bir şey. Bismillah başlayayım. Biz dünyadan gider olduk. Şiirin adı. Biz dünyadan gider olduk. Kalanlara selam olsun. Bizim için hayır dua kılanlara selam olsun.
Tabii Yunus'un gidişi, Yunus'un veda edişi bizim gibilerin veda edişine benzemiyor. Kalanlara selam olsun diyor da sadece 1300 yılındaki kalan yaşayan insanlara demiyor bunu. Bize de diyor. Yani o günden bugüne konup göçen herkese diyor. Onun sesini işitenlere diyor. Ne mutlu bizlere ki Yunus'un sesini işittik, sözünü işittik. Manasını anlamaya çalıştık. Ya bu topraklarda yaşayan, Türkçe konuşan bütün insanlarda şey vardır. Yunus Emre'nin hakkı verilmiştir hep. Yunus Emre'yi sevmeyen yoktur. Hatta öyle ki Yunus Emre seviliyor diye birçok Yunus Emre şeyiyle yazan insanlar çıkmıştır. Onlar da tasavvuf ehlidir. Fakat Yunus'un makamında değildir. Bir örnek verecek olursak, ne diyor? Cennette huri kızları gezer Allah deyü deyü ya da Allah Allah deyü. Bunu söyleyen Yunus var. Bursalı Yunus. Öbür Yunus değil. Öbür Yunus böyle de düşünmüyor. Cennet cennet dedikleri 3-5 köşkü 3-5 huri. İsteyene ver onları bana, seni gerek seni diyor. Yani cennetli işi yok. Cehennemden de korkusu yok Yunus. Ama diğer Yunusların var. Halkımız Yunus Emre'yi asla taan etmedi. Hala her inanıştan, her görüşten, her mezhepten, her tarikten kim olursa olsun <clears throat> Yunus Emre deyince akan sular durur. Mesela Muhittin Arabi Hazretleri büyük kutuptur, büyük evliyadır. Ona bile eleştiri çok yapılmıştır. Bir grup ona Şeyh-i Ekber, büyük şeyh derken başka görüştekiler Şeyh-i Ekfer demişlerdir. Yani kafir şeyh demişlerdir. Yunus her şeyi tatlılıkla söylemiştir. Misal verecek olursak Yunus Emre Muhittin Arabi Fassı Adem'i yazmıştır. Füsus-ül Hikem'de 100 sayfa tutar. Şerhiyle daha da uzun tutar. Kaygusuz Abdal'ın bir şiiri vardı, onu açıkladık. 10 kıta. İşte Seyit Nesimi'nin var. Ona benzer söyler. Adem sırrını açıklayıcı şeyleri. Bunlar hep canıyla ödemişlerdir. Mansur Enel Hak dedi, canıyla ödedi. Seyit Nesimi, ben de sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam dedi, tersini yüzdüler.
Yunus Emre de şunu dedi. Ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm. Hiç kimse buradaki şeye Yunus'un da vahdeti vücut sırrını ifşa ettiğini efendim görmedi, düşünmedi. Yunus'tan nefret etmediler. Hala öyledir. Hakem konumundadır Yunus Emre. Kalanlara selam olsun dedi. Aleyküm selam. Yani bize selam verdi şu anda yaşayanlara. Biz de selamını aldık. Aleyküm selam. Bizim için hayır dua kılanlara selam olsun dedi. Aleyküm selam. Senin için hayır dua kılıyoruz ey Yunus. Koca Yunus. Ruhun şadu handan olsun. Mekanın cennet olsun. Bir sürü kabrin var ama hepsi de pürnur olsun diye dua ediyoruz. Ecel büke belimizi, söyletmeye dilimizi, hastayken halimizi soranlara selam olsun. Bu yaşadığı zamanki şey, sonunda yani ölüme doğru giderken yolda neler geleceğini söylüyor. Ecel belimizi bükerse diyor, dilimiz söylemez olursa ve yatağa düşüp ölüm sekeratına düşüp hasta olursak, halimizi soranlara da selam olsun, nasılsın diyenlere de. Aleyküm selam bir soran, bu bize değil, bu yaşadığı dönemin insanlarına selam veriyor. Tenim ortaya açıla, yakasız gömlek biçile, bizi bir asan veçh ile yuyanlara selam olsun. Ölecek, tenimiz diyor ortaya açılacak, kefen biçilecek, yani yakasız gömlek biçilecek dediği kefen. Bizi bir asan, güzel bir veçh ile, güzel yüz ile yuyanlara selam olsun. O gassal derler şeye, ölü yıkayıcılara. Rahmetlilere çok da şey, bu bir iştir, imamlar falan. Biraz şey yıkarlar. Yani lütufla değil de kahırla yıkarlar. Ölünün türlü türlü halleri vardır çünkü. Burada diyor yüzünü asmayıp da diyor güzel bir yüz ile bizi yuyana selam olsun. Bu da geçmişteki zamandaki insanlara.
Sela verin kastımıza. Ölülere sela verilir yani. Sela verildikten sonra da cenaze merhum falan filan derler ya da cenaze merhume filan pişmaken derler. Beni kastederek diyor selam, sela verin yani. Cenaze merhum Yunus, Taptuk'un Yunus'u. Gider olduk dostumuza. Namaz için üstümüze duranlara selam olsun. Biz diyor artık dostumuza gidiyoruz. Bu Yunus Emre gibi, Hazreti Mevlana gibi insanlar ölümü severler, dostla buluşmak derler. Korkuları yoktur. Hatta Mevlana Şeb-i Arus dedi, düğün gece, vuslat gecesi dedi. Ölümüne yani düğün gecesi gibi hala 17 Aralık'ta gideriz onun düğününe. Çok şükür ben de epeyce gittim bu sene. Gidemedim sağlık nedenleriyle. İnşallah ömrüm olursa, sağlığım da yeterse 10 ay sonra gideceğiz. Cenaze namazımızı kılanlara da selam olsun diyor. Eceli gelenler gider. Hepsi gelmez yola gider. Bizim halimizden haber soranlara selam olsun. Ölenler diyor, vakti gelenler, yani ecelin bir faydası vardır, insanı ölümden korur. Şimdi ben ağır ameliyat geçirdim. Entübe oldum. Hala tedavi oluyorum. Kanser hastalığım falan. Kanser öldürmez insanı. Ecel öldürür. Ecel gelirse gidersin. Ecel gelmemişse kamyonun altında da kalsan gitmezsin. Hepsi gelmez yola gider diyor. Eceli gelenler gider. Hiçbirisi de geri dönmez. Bu konuda Yahya Kemal Beyatlı'nın da bir şiiri vardır. Sessiz Gemi diye. O da söyler. Hiç yolcusu yokmuş gibi diyor gemi. Musallayı, tabut anlatıyor da. Gidenler memnun ki yerinden, hiç daha dönen olmadı geriye insanlardan diyor. Hepsi gelmez yola gider. Bizim halimizden haber soranlara selam olsun. Aleykümselam. Biz de Yunus'un halini soruyoruz. Ama şunu sormuyoruz. Ey Yunus sen cennette misin, cehennemde mi sormuyoruz. Hiç şüphemiz yok Yunus Emre'nin nerede olduğuna dair.
Şefaati üzerimize ola. Derviş Yunus söyler sözün. Yaş doludur iki gözün. Bilmeyen ne bilsin bizi. Bilenlere selam olsun. Aleykümselam. Burada da bize hitabı var. Ben diyor Yunus sözü söyledim. İki gözüm de yaşlı. Ölümden değil yaşlı. Şundan bundan değil. Hasretten yaşlı Yunus'un gözü. Bilmeyen ne bilsin bizi. Bilenlere selam olsun. Yani şu dünyada 20 milyar insan yaşıyor ya da daha çok. Bilmeyen nereden bilsin Yunus Emre? Gerçi kaç sene önceydi, belki bundan 20 seneye yakın oldu. Yunus Emre yılı Birleşmiş Milletler Yunus Emre yılı ilan etti ama kim ne anladı ne anlamadı. Şu Türkiye'de de Türkçe bilen insanlar da Yunus Emre'yi dinlerler, okurlar. Öyleyse Yunus Emre hakikatine gitmek ister, giden insan çok azdır. Yani Derviş Yunus'la ilgilenen insanlar o. Bilenler, bilmeyen ne bilsin bizi. Bilenlere selam olsun dedi. Bizlere diyor yani. Siz de bu videoyu izlediğinize göre tasavvufa ve gönül diline, hakikate aşinasınız, yolcusunuz. Yunus Emre'nin size de selamı var. Bilenlere selam olsun. Aleyküm selam ey koca Yunus. 13 dakika oldu. Yeni bir şeye başlamayacağım şiire. Yarın görüşmek üzere. İyi vakitler diliyorum.